Evet, Can Yılmaz şu an karda araba kullanıyor. Az önce ben kullanıyordum. Kanki kendimizi de göstertelim onu. <laughs> İşte kar ya bu abi ya. Uzunları yaksana kanka. Evet. Araba gelince kapat uzunları.
Bunun kornası nerede lan?
Ortada burada. <laughs> Tamam.
Kader deyince kendime kızıyorum.
Kend. Kar abi ya bu ya işte bu ya.
Oğlum biraları çıkarmadım mı?
Abi biraları azdır, az sonra içeceğiz.
Ben sana yama yukarı verdim. Hiç gaza basmıyor. Kendi gidiyor bunu.
Melek abada oturuyor kanka.
Ha, haydi orada mı?
Ee, Can Yılmaz. <laughs> Yolda git kanka. <laughs> Aşktan ölen tek kalp sevmez diyorlar.
Bir bunun videosunu çekmeydik. Bunu da yok tamam oldu.
Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar.
Şemsettin'e aşağı iniyoruz şu an.
O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım.
Kara bak abi ya, ne güzel ama.
Onların hepsi orada mı?
Aa.
Söylesene söyle inanayım. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum.
Ne?
Adını duydukça
Elveda de bakayım Can abisi.
Güle güle.
ağlıyormuşum. Deli diyor.